Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlerle beraber yeni bir çalışma daha öğreneceğiz. Umarım ki faydam var diye düşünüyorum. Güzel bir çalışma Osman Aga. Dilimin döndüğü kadar sizlere çıkarmaya çalıştım. Sizler de umarım daha iyisini yaparsınız diye düşünüyorum. Şöyle az bir hemen şuradan gösterebildiğim kadar göstereyim. Si bemolü kullanıyorum burada. Şunu bir kaydından çıkalım. Böyle bir yapın. Böyle karışan yerlerde tekrardan ister başa dönün, isterseniz de devam edin. Ama devam etseniz sizin için daha iyi olur. Çünkü diğer notasını hemen melodinin sonuna kadar götürebiliyorsunuz. Bir kez nerede hata yaptığınız zaman orasının üzerinde bol bol çalışmanızı yaparsanız daha iyi bir şekilde ilerlersiniz diye düşünüyorum. Böyle ağır ağır çalışmanızı yapın. Bakalım bunun notası nasıl?
Böyle ağır ağır çalışmanızı yapın. Umarım ki faydam var diye düşünüyorum. Videomuz oldukça kısa olacak. Yeterli bir zamanımız da kalmıyor. Şimdilik anlatacağım bu kadar. Herkese kolay gelsin demeden önce kanalımıza abone olursanız sevinirim. Dilimin döndüğü kadar sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar. Tamam, sonlandır.